Merhaba. Hoş geldiniz YouTube kanalımıza.
Merhaba arkadaşlar de.
İyi akşamlar mı?
Merhaba arkadaşlar de.
Ha arkadaşlar. YouTube kanalımıza. Ne özlemesi ya?
<laughs> Hoş geldiniz diyor.
YouTube kanalımıza. Hoş geldiniz.
Yaşasın de.
Ne yapacağımızı anlatmadık.
Gel bakalım.
Şimdi ne oynayacağız? Körebe. Evet, körebe oynayacağız. Hazır mısınız?
Evet.
Körebe, körebe, körebe.
Evet.
Başladı. Aren beni bulamaz, bulsa da yakalayamaz. Açmak yok. Aren beni bulamaz, bulsa da yakalayamaz. Görüyor.
Aren. Aren.
Görüyor.
Kafanı kaldırma. Kafanı kaldırma. Beni yakaladı. Beni yakaladı.
Yakaladım mı? 1, 2, 3, başladı.
Hı hı. Ses verin ama. Ah. Hı hı.
Terliğimi çıkartayım. Çok ses geliyor.
<laughs> Yakalayacağım Aren seni. Yakaladım. <laughs>
Hazır mısınız?
Şimdi sıra Zemzem'de.
Bak biz küçükken şöyle yapardık Aren. Bak küçükken.
Zemzem'in top yerine oynayacağım.
Ya ha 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 ha.
Siz neredesiniz? Aha biri dokundu. Alttan bakınca gözüküyor. Ay koş yakalayacağım.
<laughs> Salak.
Ay yakalayamadım. Neredesiniz? Neredesiniz?
İki hoş, iki hoş.
Şimdi. Aha da bunu yakaladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4, 5, 6.
Önüm, arkam, sağım, solum. Saklanmayan çocuklar ebedir.
O öyle değil. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Ben öyle biliyorum.
Sen yanlış biliyorsun. Bak sen şarkıları da yanlış biliyorsun.
Niye çamlak çömlek patladı da var. O bundan mıydı? Saklambaçta mıydı?
Evet, çanak çömlek patladı ama.
Ha. Çamlak değil mi o? Çanak mı?
Çanak.
Çanak çömlek patladı.
Nelerle uğraşıyorum görün.
Aren neredesin? İki su sobe sobe.
Ağacım buradayım.
Aren de o kadar zor bir yere saklanmıştır ki.
Kendimi altı şimdi.
Hemen bulurum. Aren böyle saklambaç olmaz ya. Yere yatarak saklambaç mı oynanır? Saklambaç bir yere saklanmak demek. Seni görmemem lazım benim. Ben o seni orada görüyorum. Hadi bir daha. Seni görmeyeceğim bir yere saklan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Aren.
Bu sefer doğru söyleyeceksin.
9, 10. Önüm, arkam. Psikolojik baskı yok. Sağım, solum, saklanmayan sobe. Ebe.
Evet arkadaşlar, yine başaramadı. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Saklanma.
Söyle bakayım. Hadi bir söyle. Hadi bir söyle.
<laughs> Hayırdır, okulda mıyız?
Söyle. Söyle.
<laughs> Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Bunu bulalım.
Oğlum.
Aha bir şey bulduk. Gelin gelin, Aren'i bulalım. Neredesin? Abo! Bu odanın hali ne? Abo! Neyse, Aren'i bulalım. Dağınıklığı görmeyin. Nerede? Aa, burada yok. Nerede? Neredesin? Dolabın içine mi girdi yine? Neredesin? Burada da yok.
Salla, salla. Salla.
Hemen kameramanlığı olmaz. Tripodu öğrenene kadar canımız çıkar.
Anca şey olacak, evet, bunu çözene kadar.
Daha kamera açısını ayarlayamıyoruz. Tavanı çekiyorsun, biz yerde olmuyoruz.
Takibi, kişi takibini ayarlamamız lazım. O yüzden onu çözmemiz lazım.
Birden başla.
1, 2,
Nereye gitti annen oğlum?
Ben şimdi.
Buldu beni ya.
Ebe, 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 ebe.
Ebe, ebe. Şimdi ben sayıyorum.
Ebe, ebe.
Başlar. Hazır mısın?
9,
Testimize devam mı?
Hazırız. Teste devam.
1, 2, 3, 4.
5, 6,
Nereye çekiyor?
Geniş lensi niye takmadık? Keşke geniş lensi deneseydik. Neyse bir sonraki.
Bu nereyle oynuyor?
Sen ne yapacaksın? Sen devam et.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saymada sıkıntı var mı?
Yok. Bunu ilkokuldan önce öğrenmiştin zaten.
7,
Hocamızsınız ya, soruyoruz.
Evet.
Ayağım.
Önüm, arkam, sağım, solum. Sıkıntı var mı? İçinden söylüyor. Sen nasıl hocasın ya?
Evet, unuttu.
Saklanmayan sobe.
Evet, şaşırttı mı? Şaşırtmadı arkadaşlar. <laughs>
Saklanmayan ebe.
Sobe nerede peki bu tekerleme?
Önüm arkam sağım solum.
Hı.
Ebe, saklanmayan sobe.
<laughs> Evet, yine beceremedi. <laughs>
<laughs> Salak ne biliyorsun işte. Kendimce yapayım bir şey.
Hatırlarsanız Silopi vlog videosunda Şemsi Pasa pasajı diyememişti.
Ne yaptım orada? Hala söyleyemiyorum.
Heh, onun gibi şu an bunu da söyleyemiyorsun.
<laughs> Hala söyleyemiyorum. Şemsi Pasa pasajı olmuyor ya.
Masajı diyor. Evet, evet.
Şemsi Pasa pasajı.
Şu anki tekerleme.
Aha oldu.
Kayıtlardan bakarız. Oynat Uğur'cum deriz.
Şemsi Pasa pasajı.
Heh, pasa değil ama olsun, buna da şükür. Paşa.
Şemsi Paşa pasajı. Oldu. Yaptım. Na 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 na. İkrasım. Çek bebeksi tenimi çek. Hadi. Söyleme. Neyse.
Evet, şimdikine gelelim.
Önüm arkam sağım solum. Sobe saklanmayan ebe.
Çok şükür. Evet, bir alkış daha alalım.
Çağlar'cığım bunları biliyorum. Sırf seninle inatlaşmak için yapıyorum. Yıllarca senden çok <laughs> çocukluğum oldu.
İnandınız mı? İnandınız mı arkadaşlar?
<laughs>
İnandınız mı arkadaşlar?
Senden çok oyun oynamışlığım var benim. Sen eline alıp tableti köşelerde otururken biz mahallelerde saklambaç oynuyorduk.
Hayatım, aşkım. Hayatım. Sen ınga ınga dediğinde ben A'yı B'yi öğreniyordum. Bu konuyu tartışmayalım.
Sen dairede büyürken ben gecekonduda büyüdüm Çağlar. Sen gecekonduda yaşadın mı? Yaşadın mı?
Hayır.
Tek dairede mi yaşadın?
<laughs> Evet.
<laughs> Ananın karnından gecekonduda mı doğdun?
Ama gece konu gibi sayılır yani, sobalı mobalı normal apartman dairesiydi.
Ha, ben gecekonduda büyüdüm. Saklambaç benden sorulur. Yakan top benden sorulur. Benim çocukluğumdan sorulur.
Yakan top demişken buradan anlatsana. Sen ve
Aren saklandı mı?
sevgili sevgili kayınvalidem, ondan sonra kayınçom, komşularınız 45 dakika vuramamışlardı beni, bir anlatsana.
Aren oldu mu? Saklandın mı?
Hani
Kalp krizi geçiriyordum manyak. 45 dakika boyunca vuramadılar çünkü mesafe çok uzundu. Ve park yani koskocaman alan dönüp dönüp duruyor. Anca çorba karıştırıyordu.
becerememiştiniz değil mi?
Vuramadılar. Ondan sonra 45 dakika 45 dakika döndü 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 döndü.
Saklandım diyor. <laughs> Saklandım diyor oğlum.
En son baktı kilo el vermeyince yere yığıldı kaldı böyle.
O zamanlar kilolu değildim.
6, 7.
Değildim. O zamanlar değildim.
Kiloluydun Çağlar. Kiloluydun.
Aren saklandım beni bulun diye bağırıyor. Farkında mısın?
Hadi Aren'i bulalım. Neredesin? Of, hiç gözükmeyen bir yere saklanmış ama. Hiç göremem ben onu. Nasıl göreceğim ben o Aren'i? Ben Aren'i nasıl göreceğim? Hiç saklanacağım yer değil. Hiç göremeyeceğim bir yer. Aa, neredeymiş bu Aren?
Bu da.
Neredeymiş? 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 Buldum, buldum. Hadi bakalım.
Ben seni buldum.
Hadi sıra sende Aren. Bizde bir hikaye var, bir hikaye var.
Mesela kafayı vurdu.
Oo. Oh, geç hadi.
Mesela
Öyle işte olaylar şey oldukça anlatırız. Yani geliştikçe. Şu an aklıma onu mu getireyim? Zaten vitamin eksikliği var, B12 eksikliği var.
duydunuz arkadaşlar kayıtlarda. Bir şey olduğu zaman benimle inatlaşıyor, iddialaşıyor.
Evet, severim iddialaşmayı.
Ama B12'sinin eksik olduğunu, bir şeyleri hatırlayamadığını kendi itiraf ediyor.
Çok yaklaştırma be. En sevdiğim şeylerden bir tanesi iddialaşmak ve inatlaşmak. Ne olursa olsun yanlış da bilsem kendi bildiğim doğrudur.
Bana karşı iddiada ne kadar kazanma oranın var?
Bir taş kağıt makasla kaybediyorum sana. Onun dışında her şeyde kazanıyorum.
İddialı. Aa, aa, aa.
İddialarda da kazanıyorum. Ama şu taş kağıt makas gel oynayalım. Hazır mısın? Ayağa kalk sen. Ben oturayım sen ayakta. Gel şöyle yanıma karşı.
Şöyle ya, annenin karşısı.
Başlıyor musun? Hazır mısın? Elini böyle 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Aha kestim. Kırt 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 kırt. Hile yok. Başla. Taş, kağıt, makas. Taş. İkimiz de yaptık evet. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ha yedim, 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 yedim. Şöyle gel annem, senin kameranın önüne geçme.
Kameraya arkanı dönme, böyle göster kendini.
Hadi bir, başla. Taş, kağıt, makas. Aha kesti beni.
Bir öpücük atsana kameraya Aren.
Kesti beni. Her yerden kesti. Hadi bir daha. Bunu kazanan öpücük at, öper. Taş, kağıt, makas. Aha kestim. Ben makas yapmadın, kağıt yaptın önce. İstediğim yerden öperim. İstediğim yerden, boynundan öpeceğim. Kaldır boynunu, gıdıktan, gıdıktan. Ama hayır öyle bir şey yok, gıdıktan. Kaldır, kaldır. Taş, kağıt, makas. Aha yedi beni. Kır. Kır makasımı. Oo çok kırdı. Nereden öpeceksin? Yapma. Çok gıdıklanıyorum ama ya. Çok gıdıklanıyorum. <laughs> Ya Aren çok gıdıklanıyorum. Başka yerden öpsek. Aren başka yerden. Anlamam öp hadi. Ama çok nefesini verme. Nefesini verme. Annem nefesini verme annem. Çok gıdıklanıyorum. Öp geç hızlıca öp geç. 2, 3.
2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Bu bir. Taş, kağıt, makas.
1, 1.
1-1. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 2-1. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Size ne demiştim?
Yine var burada, şike var burada.
Ben kazandım. Söyleyebilir miyim?
Söyle.
Aren yok ya. Böyle bir şey yok. Ayıp, ayıp.
Ne yaptın oğlum?
Ama ayıp.
Osurdum.
Şşş, bırt yaptık evet. Koktu be. Ama çok ayıp yaptım. Bir daha yapma. Başkalarının yanında yapmıyoruz.
Evet, ne istediğimi söyleyeyim mi sana?
Tamam mı anneciğim? Babanın, annenin yanında, büyüklerin yanında yapmıyoruz.
Ayaklarımı yıkamanı istiyorum. Ben kazandım, ayaklarımı yıkamanı.
Ne?
Evet, buradan söz ver.
Yo, vermem.
Ben kazandım ama.
İddialaşmadın ki.
Ben kazandım, iddialaştık.
İddialaşmadın. Hayır, baştan söyleseydin.
Maddi değil dedik. Hayır.
Baştan söyleseydin.
Ne istersen yapak dedik. <laughs>
Hayır, baştan söyleseydin. Hayır, hayır, baştan söyleseydin.
Ayağını leğen getir.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne yapmayın.
Evet, bir YouTube videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Birazcık değişik bir şey oldu. Çok sıkılmıştık. Evde otururken ne yapalım dedik. Saklambaç oynayalım dedik. Körebe oynayalım dedik ve bunu size de dahil etmek istedik. Sizi de dahil etmek istedik.
Taş kağıt makasla arkadaşlar kazandığım iddiayı uygulamayacakmış. Bunu kesmekle tehdit etti videoda.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Diyor.
Kanalımıza abone olun de.
Annesi anne.
Beni sevin de.
Ben yiyeyim.
Kalp.
Kızlar beni takipte kalındı.
O zaman bye.